Doktorlar olmaz gidemez diyor. Ben bile ikna edemedim.
Kader birliği yaptık paşam. Bunca sene.
Yaptık ya.
Ama zannedersem bu size son görüşüm.
Öyle demeyin. Allah büyük.
Parmaklarım pek yorgun. Siz yazarsanız makbule geçer.
Tabii ki paşam.
Fevzi Paşam, onlara örnek olun. Siyasete karıştırmayın. Faziletinizle onları hırslardan uzak tutun.
Elbette müsterih olun.
Bu son mektubumu da siz Maraşellere okuyun lütfen. Gururlansınlar. Zaferleri ve mazisi insanlık tarihiyle başlayan, her zaman zaferle beraber medeniyet nurları taşıyan kahraman Türk ordusu.
Kahraman Türk ordusu, memleketini en buhranlı ve zor anlarda eziyetten, felaketlerden, belalardan ve düşman işgalinden nasıl korumuş ve kurtarmış isen, Cumhuriyet'in bugünkü verimli devrinde de askerlik tekniğinin bütün modern silah ve araçları ile donatılmış olduğun halde, görevini aynı bağlılıkla yapacağına hiç şüphem yoktur. Bugün Cumhuriyet'in on beşinci yılını devamlı artan büyük bir rahatlık ve kudret içinde kavrayan büyük Türk milletinin karşısında kahraman ordu. Sana kalpten teşekkürlerimi sunar ve bildirirken, büyük ulusumuzun övünme duygularını da dile getiriyorum. Türk vatanının ve Türklük toplumunun şan ve şerefini, iç ve dış her türlü tehlikelere karşı korumaktan oluşan görevini, her an yerine getirmeye hazır olduğuna benim ve büyük ulusumuzun tam bir inanç ve güvenimiz vardır. Büyük ulusumuzun orduya verdiği en son sistem fabrikalar ve silahlar ile bir kat daha kuvvetlenerek büyük bir kendini feda etme ve yaşamayı değersiz görmekle her türlü görevi yerine getirmeye hazır olduğunuza eminim.
Bu inançla kara, deniz, hava ordularımızın kahraman ve deneyimli komutanları ile subay ve erlerini selamlar ve övgülerimi bütün ulus karşısında bildiririm. Cumhuriyet Bayramı'nın on beşinci yıl dönümü hakkınızda kutlu olsun. otuz Ekim bin dokuz yüz otuz sekiz. Dumlupınar denen şeyi bilirsin elbet. Kazanmanın sırrını bilmiyorsan git ara, Çanakkale ufkunda, Sakarya toprağında. Türkiye Cumhuriyeti Ordularına mesaj. Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk.